Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mermer kek yapıyorum. Fırınınızı 180 dereceye ısıtın. Kek kalıbınızın içini yağlayıp kenara alın. Tereyağı, toz şeker, vanilin ve tuzu mikser haznesinde yüksek hızda çırparak krema kıvamına getirin. Yumurtaları birer birer ilave edip birer dakika çırparak karışıma yedirin. Un ve kabartma tozunu ayrı bir kaseye eleyip yavaş yavaş ekleyin. 6 çorba kaşığı sütü hamura ilave edin. Hamurun 3'te 2'sini ayrı bir kaseye ayırıp kalan kek hamuruna kakao, 1 çorba kaşığı şeker ve kalan sütü ilave edip karıştırın. Kakaolu ve vanilyalı hamurları kat kat olacak şekilde yağlanmış kalıba dökün. Önceden ısıtılmış fırında 45-50 dakika fırınlayın. Bitter çikolata ve Hindistan cevizi yağını benmari usulü eritin. Soğumuş kek üzerine gezdirin. Mermer keki dilimleyerek servis edin.